Merhaba sevgili takipçiler. Efsanevi oyuncu Barış Baktaş, bir dönemi kapatıp yepyeni bir projeyle hayranlarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Daha önce sizlere Kan Çiçekleri dizisinin final yaptığını duyurmuştuk. Şimdi ise Baktaş, TRT1 ekranlarında yayınlanan Kudüs'ün Fethi, Selahaddin Eyyubi dizisinde tarihi bir karakterle karşımıza çıkacak. Barış Baktaş'ın yeni rolü, Necmettin Eyüp'ün oğlu Börü. Barış Baktaş, dizide Selahaddin Eyyubi'nin yakınında yer alan Börü karakterine hayat veriyor. Pazartesi günü yayınlanacak olan dizinin iki fragmanını sosyal medyada paylaşan Baktaş, rolüyle büyük beğeni topladı. Fragmanlara yapılan yorumlardan, Baktaş'ın bu rol için ne kadar uygun olduğu açıkça belli. Hayranları, bu yeni projede başarılı oyuncuya destek olmak için sosyal medyada yorumlarını ve sevgilerini dile getiriyor. Barış Baktaş'ın hayranları, yeni dizisinin yalnızca Türkiye'de değil, tüm dünyada ses getireceğini söylüyor. Fragmanlarda neler var? Dizinin fragmanlarında, Selahaddin Eyyubi'nin yakın çevresi olan Börü ve diğer savaşçılarının Kudüs'ün fethi için yaptığı hazırlıklar dikkat çekiyor. Barış Baktaş'ın tarihi bir kostümle sergilediği performans, hayranlarını oldukça etkiledi. Güçlü duruşu ve sahnedeki karizması, Baktaş'ın bu rolde unutulmaz bir iz bırakacağını gösteriyor. Barış Baktaş'a tam destek. Hayranlar sosyal medyada şimdiden yeni dizin hayırlı olsun ve seni her zaman destekliyoruz gibi yorumlarla oyuncuya olan sevgilerini dile getirdi. Siz de Barış Baktaş'a destek olmak için yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.